Bugün inşallah vehn konusunu ele almak üzere bir araya geldik. Vehn kelimesi sonu meyle değil neyle olan bir kelime. O bakımdan bildiğimiz Türkçe'de kullanılan bir kelime değil esasında. Ayetlerde geçen, hatta hadis-i şerifte geçen ve daha ziyade gevşemeyi, demoralize olmayı, zayıflık göstermeyi, içten içe çözülmeyi, tutunamamayı, geri kalmayı, belki sonunda kopmayı ifade eden bir iç zafiyet esasında. Ve bu bahsettiğimiz kelimeler bile bakıldığı zaman sıkıntılı kelimeler, insanın böyle bir sürece girmesi, maneviyatını kaybetmesi, kendisine güvenini kaybetmesi, özünde Cenab-ı Hak ile irtibatının kopması, böylece kendisine olan güvenini kaybetmesi yahut kendisini kendi başınaymış zannedip böylece kimi tedbirlere başvurması, artık kendi hesabını kendisi ele almaya, böylece bütünüyle yalnızlık içerisinde zafiyetiyle yüz yüze kalması, kulun Rabbi ile olan o sağlam irtibatının kopması, bunların hepsi vehn kelimesinin etrafında dönüp dolaşan şeyler. Allah Azze ve Celle Hz. Zekeriya Aleyhisselam'ın "İnni vahenel azmu minni", benim kemiklerim zayıfladı artık diye bahsettiği bir kemik zayıflamasında kullanmış aynı kelimeyi. Kemiklerin eskisi gibi iyice böyle vücudu dipdiri, sapasağlam tutmadığı, artık gevşediği, kişinin mukavemetinde ona yeterince dirilik vermediği, zayıflık emarelerinin çıktığı bir dönemde böyle bir kelimeyle tarif etmiş. وَهَنَ الْعَظْمُ مِنِّي, buna eşlik eden وَاشْتَعَلَ الرَّأْسُ شَيْبًا, başım da alev aldı gidiyor. Yani böyle adeta küle dönmesi, yanıp ak bir küle dönmesi gibi ifade etmiş. Saçının da hızlı bir dönem içerisinde alev alıp beyazlamasını. Burada tabii fiziksel bir olgu olarak görüyoruz vehn kelimesini. Yani kemiklerin zayıflaması olarak. Esasen bizim ele aldığımız boyut ise bu içe bakan yüzüyle vehnin yaşanması. Bu nasıl olur? Bir kimse nasıl kendisini boşlukta hissetmeye başlar? Bir kimse nasıl kendisini zayıf, ümitsiz, çaresiz, istikametsiz olduğunu zannetmeye ve böylece içine kapanmaya, içten içe çürümeye doğru yol alabilir. Bunun saiki nedir? Harekete geçiren kişiyi böyle bir sürece iten husus nedir? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen bir hadiste ona bunu sormuşlar, وَمَا الْوَهْنِ diye, vehin nedir demişler. Girişinde Hazreti Peygamber şöyle bir ifadede bulunuyor. يُوشِكُ أَنْ تَدَاعَ عَلَيْكُمُ الْاُمَمْ. Olur ki veya pek yakın zamanda olur ki ümmetler üzerinize çullanır diyeyim artık. Yani yığılır böyle her biri ayrı koldan, kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela, böyle artık ganimet bulmuşçasına oburların böyle yemek sofrasına üşüşüp toplaşmaları gibi. يُوشِكُ أَنْ تَدَاعَ عَلَيْكُمُ الْاُمَمْ كَمَا تَدَاعَ الْأَكَلَةُ عَلَى قَصْعَتِهَا. Bu çakallar av bulmuş, başıboş yemek üzere nasıl üzerine üşüşürlerse sizin üzerinize üşüşmeleri pek yakındır. Kâle kâilun, birisi dedi ki وَمِنْ قِلَّةٍ نَحْنُ يَوْمَئِذٍ. O gün biz çok az olduğumuz için mi bu kadar sahipsiz, bu kadar orta yerde herkesin tepesine üşüştüğü, yemek için, tüketmek için çok mu az sayıdayız o gün? Dedi ki la velakinnekum kesir. Hayır, sizler o gün çoksunuz. Velakinnekum gusâun kesseyli. Ancak siz o gün için böyle çer çöp, zibil, sel üzerindeki birikmiş nice o çöpler gibi hem hafif suyun kaldırıp yığdığı, oradan oraya savurduğu ama belli ki bunların kendi aralarında bir birliktelik yok, savruluyorlar yani çölün selin savurduğu yığınla zibil gibi. Bu kadar da çoksunuz ama وَلَيَنْزِعَنَّ اللّٰهُ مِنْ صُدُورِ أَعْدَائِكُمْ الْمَهَابَةَ مِنْكُمْ. Allah düşmanınızın kalbinden size karşı olan mehabeti, çekinceyi, korkuyu alır. Artık size bakınca korkmazlar. وَلَيَقْذِفَنَّ فِي قُلُوبِكُمْ الْوَهَنَ. Ve sizin kalbinize de Allah veheni gönderir veya indirir. Dolayısıyla vehen sizin kalbinize gelip düşmandan da size karşı mehabet kaybolunca o zaman hepsi tepenize üşüşüp sizi dört koldan kim ne koparıyorsa her biri bir taraftan dişlek atıp tüketmeye başlar.
O zaman merak ettiler, dediler ki وَمَا الْوَهَنْ, bu vehen nedir ya Resulallah? Nasıl bir zayıflık, bunun açıklaması nedir diye. O da cevaben dedi ki hubbud dünya ve kerahiyetul maut. Dünya sevgisi ve ölümden hoşlanmamak, ölüme karşı kişinin soğuk kalması, onu bir hayatının devamında bir çıkış noktası, kendi geleceğinin tam ortasında duran bir geçiş noktası olarak değil de onu tamamen bütün planlarının dışında hoşlanmadığı, düşünmek istemediği, bilmek istemediği ve hayalini de bütünüyle hayat parantezi içerisine yoğunlaştırdığı, böylece ölüm düşüncesini bile sevmediği, konuşulmasından bile hoşlanmadığı bir boyut. Böyle olursa bu vahen dediğimiz şey başlamaya başlar. Kişi dünyanın sevgisine kendisini bırakır ve ölümün korkusunu yüreğinde hisseder. Bunun hakkından gelmeye, ölümü sahiplenmeye, ölümü bir gelecek olarak değerlendirmeye, ufka, geleceğinin ufkuna onu tam oturtmaya, böylece ölüm üzerinden sonsuz bir beklentiye Cenab-ı Hakk'ın vaat ettiği, bütün elçilerle muştuladığı bir sürece doğru akan, tam da geçiş noktasında Allah Azze ve Celle'ye dönüşün mecrası olarak gören, böyle bakınca müminler açısından pozitif, sıcak, olumlu ve belki daha iyiler açısından özlemle Cenab-ı Hakk'a kavuşmanın bir geçiş güzergahı. Ama diğer kimseler dünya odaklı ve dünya eksenli ve bütün beklentisini dünya odağında biriktirmiş, dışarıya hiçbir şey sızdırmıyor. Varsa yoksa dünya. وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ اِلَى الْأَرْضِ. O kişi dünyaya hulud, yani sonsuz bir beklentiyle yöneldi. Bu yönelim kişinin dünyayı murad edinmesi. Biz veheni konuşuyoruz. Böyle bir zayıflık kişide, böyle bir içten içe tükenmişlik, böyle bir ümitsiz, tatsız, hevessiz, gelecek kaygısının bütünüyle ufku kapladığı, bulunduğu anı yaşarken bile kaygıyla yaşadığı böyle bir duruma nasıl girer insan dediğimiz zaman buna yol açan Cenab-ı Hakk'ın sünnetindeki iki temel saik: hubbud dünya ve kerahiyetul maut. Dünya sevgisi ve ölüme dair kişinin duyduğu hoşnutsuzluk, yani ölümden hoşlanmıyor. Ölümü bilmek, düşünmek, gelecek olarak onu sevmek, pozitif olarak algılayıp o sürecin yaşanacağına dair düşüncelerini diri tutmak ve bunu Yüce Yaradan'ın kurduğu bir süreç olarak Bu kodlarla barışık olmak. Hayır, kişi bu kodlarla barışık değilse ölümü duymak da istemez, konuşmak da istemez. Biri açtığı zaman konusunu, ya ne de şom ağızlısın, içimizi kararttın, nereden çıktı bu konu şimdi, ölenle ölünmez diyerek kapatmaya çalışır. Bu bir çözüm mü? Gerçeğe dair ki ölüm en büyük gerçeklik, hayata dair en temel gerçeklik, doğum kadar ölüm de en temel gerçeklik. Bu hakkı kişinin hayatına sızdırmayacak şekilde dışarıda tutması aslında kendisini karanlığa hapsetmesiyle eş anlam. Allah Azze ve Celle اَفَاَنْتَ تُسْمِعُ مَنْ فِي الْقُبُورِ, yoksa sen kabirlerdekine mi işittireceksin? Kişini kendisini kabrin içerisine koymuşçasına dışarıdan hiçbir ışık sızmasın diye öyle bir dünya kurmaya kalkışalım ki o dünyada asla ölümü konuşmayalım. Ötede bir ölüm olduğunu yer yer aramızdan insanları çekip aldığını, sevdiklerimizi alıp götürdüğünü bilmemize ve bizim de sıramızı beklediğimizi bilmemize rağmen böyle bir gerçeklik hiçbir zaman düşünce zeminimize düşmesin. Ölümü böyle uzaklaştıralım. Dünyayı da bütünüyle beklentimizin odağına alalım, oraya yoğunlaşalım. O zaman bizi ne bekliyor? Vahen bekliyor demektir. Bir süre sonra korku dolu olacağız. Çünkü kaybedecek çok şeyi olanların tedirginlikleri de çok olur. Dünya hayatını varsa da yoksa bütün varlıkları olarak gören kimseler doğaldır ki onun üzerine titrerler, ona dair beklentilerini, garantilerini, sigortalarını ve ona yönelen her türlü tehdidi önemserler. Bu vahenin tetikleyici unsurları, peşi sıra gelecek olan gelecek kaygısı, sevdiklerini kaybetme, malını kaybetme, mutluluğunu kaybetme, bu düşünceler onu adım adım yiyip tüketirken büsbütün dayanıksız ve mukavemetsiz hale gelir. Böyle kimselerin inişleri çıkışları, salınımları çok olur. Rüzgarın ortasındaki hafif bir tüy gibi her nereye rüzgar savrulursa onlar da oraya savrulurlar. Kararlı bir iç dinamik, kararlı bir iç denge, kendi kendisini besleyen bir iç huzur söz konusu değildir. Allah Azze ve Celle eğer yaratılışımızı böylece orta yerde bırakırsak, onu yönetmez isek bilgiyle, Cenab-ı Hakk'ı tanıyarak, severek ve Cenab-ı Hakk'ın vaadine tutunup onun gösterdiği istikamette ilerleyerek, eğer bunlara tutunmaz isek o zaman varlığımız böyle bir boşluk ile karşı karşıya demektir. Artık tükenmişlik sendromu mu dersin, fobiler mi dersin, sıkıntılar mı dersin? Hiçbiri ardı arkası kesilmez, birinden diğerine devreden bir korkulu rüya başlar.
Dolayısıyla kulun emniyetli zemini imana adımını attığı zaman ayağını yere basmış, sağlam bir zemine basmışçasına kalbinde imanı tesis etmeye başladığında güvenli bir ortam oluşturmuş olur. Ve bu iman dediğimiz şey hayatı gerçek bir bakış açısıyla okumamıza yardımcı olur. Ölüm gerçeğinden kaçarak değil, ölüm gerçeğin ile doğrudan yüzleşerek. Dünya gibi her bizden öncekilerin hepsinin eline geçip sonra hepsinin elinden çıkmış, girmesi de çıkması da bir o kadar kesin olan bir şeye tutkuyla bağlanmayı değil, onu doğru kullanmayı öğütler. Bu kadar rasyonel, bu kadar gerçekçidir. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin yarattığı hayatı tam da yarattığı kodları üzere tanımayı ve onu bu çerçevede yaşayıp geçişi tamamlayıp ölüm ile bu hayattan çıkmayı. Bu konuştuğumuz realite. Ama realite beni rahatsız ediyor. Gerçek üzere değil de hayatın sahibinin hayatı anlattığı ve yarattığı şekliyle yüzleşmek istemiyorum. Bir baloncuk içerisinde kendime başka bir dünya kurmak istiyorum dediğimizde o baloncuk herhangi bir sivri ucun değmesine bakar, değdikçe de o baloncuk patlayacaktır. Patladıkça da kişi ortada kendisini boşlukta hissedecek. Ama bu süreç biz insanların yürümesi gereken bir süreç. İman diye adım attığımız süreçte başladığımız andan itibaren kemal dediğimiz şey olmuyor. Birdenbire vehinden tamamıyla kurtulmak ve birdenbire doruğa, o güven dolu doruğa kavuşmak olmuyor. Bunun bir süreci var. Kimi insanlar bu süreci hızlı ilerleyebilir, kimileri düşe kalka ilerleyebilir, kimileri yavaş ilerleyebilir. Ama Allah Azze ve Celle'nin verdiği bilgiye göre niyeti olanlar, haktan kopmayanlar, özellikle bilerek vazgeçmeyenlerin hepsi bu süreci tamamlamaya muvaffak olacaktır. Bundan yarı yolda kalmak acziyetten, zafiyetten, yetersizlikten değil, vazgeçmekten ve caymaktan.